Talihsiz bir kurşundan dolayı yaralanma oldu. Karaciğer yaralanması ve omurilik yaralanması. Bundan dolayı e, felç kaldım. E, ailem doktor aramaya çıktı. E, daha çeşitli doktorlara gittiler. Onların e, söylemleriyle ayağa kalkamayacak, e, ameliyat edemeyiz. E, adli vaka olduğundan dolayı mı vesaire başka bir şeyden dolayı olduğu mu bilmiyorum. Ee, evet, olumsuz konuştular.
Olumsuz konuştular.
Yani kalkamayacak ayağa, ameliyat edemeyiz diye. Ee, o ufak bir parmak oynamasını gördü. Ameliyat etti bize. Ee, şu an ayaktayım. Ee, ayakta olmamın e, verdiği mutluluğu yaşıyorum. Şu an ayaktayım, mutluyum, yürüyorum. Ee, tabii çok zor. Ee, insanların doğru doktoru bulması gerekiyor. Yani bu süreçte insanlar e, ümidini kesmesinler. Gayet olumlu düşünsünler.